Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan nasıl para kazanabiliriz? Evet, yanlış duymadınız. Temu'dan nasıl para kazanabileceğimizi konuşacağız. Hemen konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar, Temu'dan para kazanabilmenin birkaç tane yolu var. Bunlardan ilk önceliği influencerlık. Yani Temu diyor ki senin bir sayfan varsa, Instagram'ın olur, TikTok'un olur, YouTube'un olur. Eğer burada bir kitle varsa, sen bu kitleye doğru hitap edebiliyorsan, içeriklerin izleniyorsa sen diyor bir ürün tanıt diyor. Nasıl diyor? Ben zaten ürünlerimde video kullanıyorum diyor. Yani sen bir ürünü aratırken onun nasıl oluştuğunun bir videosu var. Green screen'da, yani arka planını kaldırarak bir tane video çek. Zaten CapCut arka planını kaldırıyor. Sen yeşil perdede çekmesen dahil arkasını kaldırıyor. Bunu çek diyor, bu ürünü tanıt diyor. Nasıl olduğunu anlat diyor. Örnek veriyorum. Burada işte şu an arka planda kalem oynuyor. Kalem hakkında o özelliklerini anlat diyor. Yani müşteriye bu şekilde Temu'daki ürünlerin mantıklı olduğunu tanıt. Zaten çoğu reklamda da görmüşsündür. İşte adam dev gibi bir şey alıyor. İşte elektrikli şarj ünitesi alıyor. Diyor ki otuz üç T L'ye aldım. Neyse. Bu şekilde influencerlık olarak diyor ki insanlara bunu tanıt. Tanıttığında da satılsın diyor. Bu şekilde belirli koşullarda para sağlıyor. Yani bunlardan birincisi influencerlık. İkincisi, şimdi ben bir örnek veriyorum. Affiliate programı dediğimiz ortaklık programına katılabilirim. Katıldığımda link paylaşıyorum. Bu paylaştığım linklerden, kodlardan insanlar araştırarak, onlar aratarak ürünler alırsa, yani bu direkt zorlama değil, aynı ürünü bakar bin liradır, o kodla bakar dokuz yüz elli liradır, dokuz yüz doksan lira, hatta on lira için dokuz yüz doksan alır. Senin ürünün uygun olduğu için aldığında yaklaşık olarak sana bir tutar veriyor. Burada da değişen tabi oranlar var. Uygulamaya yeni kullanıcı davet ettikçe de size yüzde otuzlarda komisyon veriyor. Artı yeni indiriyorsa, ilk defa senin linkten indiriyorsa iki yüz T L'de de bir indirim, yani iki yüz T L veriyor sana direkt, öyle söyleyeyim. Burada şöyle bir şey var. Yeni kullanıcı olacak, yeni indirecek, on dört gün boyunca silmeyecek, onu kullanacak gibi vesaire şeyler var. Bu linkleri tıklayarak yeni kullanıcı olursa, işte ürünü alırsa buradan para geliyor. Daha sonrasında böyle popüler ürünler var. Sen direkt ürün linki paylaşabileceğin. Yani bir şey tanıtmak değil, onu anlatmak değil, kendin link paylaşabileceğin. Yani bunların da özel oranları var. Örnek veriyorum, elli T L'ye satılan bir ürün senin için yirmi beş T L olarak gözüküyor. Benim kendim almak istediğim bir şey vardı, örnek veriyorum. Şu an hemen göreyim. Evet. Ben iki yüz T L'ye aldığım ürün burada yüz T L olarak görünüyor bana. Yani ben bunu paylaştığımda bir kişi iki yüz T L'ye alacak, yüz doksan liraya alacak ama onun fiyatı yüz iki T L'ymiş. O aradaki komisyonu bana verecekmiş. Söylediği bu şekilde. Sen bunu paylaşırsan diyor, bu aradaki tutar sen alacaksın diye söylüyor bana. Böyle ürünleri tanıttırarak sizlere biraz kazanç sağlıyor. Ve en önemlisi, eğer çevren varsa yapman gereken şu.
Sen ortaklık programına bu arkadaşlarını davet edebilirsin. Ben şu an sana açıklama kısmında bir link verdim. Dedim ki buradan affiliate programına kaydol. Sen de buradan insanlara çek, insanlara link paylaş, işte onlara bir şeyler ver. Diyorum ki sen bunu yaptıkça sen ilk kay- kaydoldun, seksen T L veriyor. Ondan sonra influencerlık yapmaya başladın. bin takipçin oldu vesaire. Burada bir şeyler paylaşıyorsun. İşte altmış gün boyunca senden yüzde yirmi yüzde yirmi komisyon alıyorum. Toplamda sekiz yüz seksen T L kazanabiliyorum. Bunun sınırı var mı? Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. İstediğin kadar kişiyi davet ederek bunu yapabiliyorsun. Şu anlık yirmi diyor. yirmiden sonra daha fazlası diyor. Ne kadar çok kişiyi ortak yaparsan diyor, bu kadar çok para vereceğim diyor. Şimdi bu zor bir şey mi? Yapılaması bir şey mi? Hayır, hepimiz bir şeyler yapıyoruz. Hepimiz bir yerlerde paylaşıyoruz. İnsanın, yani etrafımızdaki insanların neyi beğendiğini bilebiliriz. Yani ben şu an iki yüz liraya alacağım bir ürünü sen yüz doksan liraya paylaştığında ben onu alırım. Niye ben iki yüz alacaktım zaten? Sen yüz doksanı paylaşmışsın. Gider alırım. Zaten genelde de ortaklıklarda da böyle biraz şey oluyor. İndirimli oluyor ilk paylaşımlarda. Bir de insana direkt o linki verdiğin için, onu hatırlattığın için ona tıklayarak oradan bakması da olan olabiliyor. Tabi buraya ilk kaydolduğunuzda zaten elli T L veriyor. Burada da banka transferi, PayPal'le önce kredi, yani kredi olarak çevirip oradan da alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Umarım yani ortaklık programını yapabiliriz. Niye yapamayalım? En kötü ihtimalle şuradan beş yüz lira kazansak bile kârdır diyerek Temu'dan para kazanabiliriz. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılanlar olursa yorumlar kısmında olacağım. Cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.